Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı. Aa o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece 2000 pound. Neyse Nurhan alıyor muyuz bunu? okey mi? Bence olur bir tane alalım bunu Hı? Alo efendim. Ya kız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu 40 bin liralık takımı almamız lazım. İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki Nuran kabul ediyor. Nuran'la konuşmayacağım bunu biz de konuşacağız. Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin? bir e, şey ya. Nuran, ütü olarak da bu var. Ben işte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem. Ha sen Berlin'de yaşamıyor mu? Beş senede bir geliyor zaten Türkiye'ye. E, gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi. Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet Yalnız oğlumuz şey. bak bu lamba dekoratif değer. Ben annesi olarak bu lambayı kabul edemem. La bu kör ya. niye karışıyorsun kör halinde? Oğlum Allah sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın. Nurhan ben onları kabul ediyorum onlar. bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al. Hah inşallah atıldığına göre bizim işimiz Hadi bakalım. Eski